Ve Spor İlçe Müdürü Çelengi arz ederim. Şuna akabinde İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum. Ve Spor Bayramı Çelenk Sunma programı sona ermiştir. Bundan sonraki programımız Çelenk Bayram Şenlikleri ve akabinde Hükümet Konağı Yükseköğrenim Kız Öğrenci Yurdu arasında yapılacak kortej yürüyüşü ile devam edecektir. Arz ederim.
Değerli Avanoslular, sevgili gençler, değerli basın mensupları, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarına hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, bayram kutlamalarını başlatıyorum, arz ederim. Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız. Programımızın bu bölümünde Avanos Lisesi'nden Mustafa İkinci'yi Ben Doğuluyum adlı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Ben doğuluyum. Eteği dumanlı, başı dumanlı. Dağlarda doğmuşum, dağ çocuğuyum. Ben elleri toprak kokan bir babanın ve topraktan koparılmış canlı bir kaya gibi burcu burcu vatan kokan bir ananın oğluyum. Ben doğuluyum. Sen buğday benizli, mert delikanlım. Aslanım, ümidim, yiğidim, her şeyim. Gel alnından öpeyim. Sen Erzurumlusun, dadaşsın belli. Duruşun çekilmiş bir hançer kadar güzel. Sen bar başlayan da, davul vuran da, zurnalar çalan da gel. Sen Karslısın balam, sen sınır taşı. Sen Türkmen çocuğu benim sahilim. Gel seninle Kars'tan ve Ardahan'dan türküler söyleyelim. Sendendir Bayburtlum içimdeki hız. Sendendir ufkumda parlayan yıldız. Yağız atlar üstünde seninle yeni baştan destanlar yazacağız. Kurtar beni Sivas'ım, gel tut elimden. Tiyan Şan, Kadırgan ufuklarından. Getirdiğin halı gibi nakışlı türkülerle çektirdiğin güzelim halaylara can kurban. Sen Vanlısın hemşehrim, halinden belli. Gözlerinde pırıl pırıl ışıklar. Sen Vanlısın hemşehrim Karakaş'ından, kaytan bıyığına kadar. Bilmez miyim senin Maraşlı olduğunu? Söylediğin ad ve türkülerde. Sen getir ışığı bize her seher güneşin doğduğu yerde. Ve ey yiğitlerimin en şanlısı, Sarıkamış Yaylası'nın esmer delikanlısı. Sen benim baş tacım, temel taşımsın. Dadaşımsın, kardeşimsin, ülküdaşımsın.
Bir bayrak dalgalanır Ağrı Dağı'nın başında ve duyulur sonra bir ses. Varlığı bizdedir bayrağın ama Kafkas dağlarına düşer gölgesi. Varsın Kafkaslara düşsün gölgesi. Kafkas dağlarının toprağı temiz. Şehit dedelerimiz seslenir Kafkaslardan, ne güne duruyor mavzerlerimiz. Biz ki Türküz, büyüğüz, tarihin al gülüyüz. Bir karış toprağımız bayraklar kadar aziz. Palandöken dağlarından bir selam gider, Altay dağlarından gelir sesimiz. Biz genç doğulular, bir gün hepimiz Erzurum, Kars, Maraş, Bayburt, Ardahan, kılıçları kından çekildiği an. Bilin ki dostlarım vermeden aman, alatlar üstünde bir şafak vakti sefere çıkacağız doğudan.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Programımızın bu bölümünde Cumhuriyet İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekibimizin hazırladığı oyunları izleyeceğiz.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Gençliğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Anadolu Lisesi'nden Aylin Aplak, O Geliyor adlı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü olan güneş. Sakanın burnu nasıl yırtar Karadeniz'i? Siz de bir an öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını. Al yüzlü yavaş geliyor. Yolum az, yüküm ağır. Bu gemi umut yüklü, insan yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır. Kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl 1919, Mayıs'ın 19'u. Ufukta duran gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü bir gönülde taşıyor. Üzülmek elde mi? Hız yüklü, iman yüklü, inanç yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli inleyen her yürek canlanacak.
Ateşler püskürecek uyuyan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Millet, bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak. Programımızın bu bölümünde 100. Yıl Bahçelievler İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekibimizin hazırladığı oyunları izleyeceğiz.